Ve merhaba arkadaşlar. Bugün kompetitif oynuyoruz ama gördüğünüz üzere geçen video Iron 1 olmuştuk. İyi mi bilmiyorum aslında. Nereden bakıyorum da bilmiyorum ama hiç emin değilim. Arkadaşlar 13-1 yenildik. Biraz çok iyi. Rezil oldum. Şu an Iron 1'im. Iron 1 iyi mi bilmiyorum ama. He. 9, 25, 50 falan böyle arttıkça büyüyormuş. Ben şu an 50'deyim gibi gördüm. Hatırlamıyorum pek. Görmedim ama sanırım 50 gibiydi. Hemen geçtim sinir olduğum için maçta. Arkadaşlar geçen tur Sage'le oynadım. Bu turda Sage'le oynayacağım. Bu arada arka planda bazı yeni karakterler deneyeceğim. Mesela Jett deneyeceğim. Brimstone deneyeceğim. Bunları deneyeceğim. Çünkü merak ediyorum. Phoenix'le oynadım bir maç. Geçen videoda ve bu videoda Sage'le oynayacağım. Yakında Jett, Brimstone ve adını bilmediğim bu değişik karakter var. Karakter de almaya çalışacağım. Alırsam Allah, kumanda düştü. Arkadaşlar alırsam muhtemelen şunu alırım. Bu ya da şu Cypher, ya bu ya bu ya da Neon. Neon çok iyi. Geçen videoda bizi valla bayağı fena bir şeyler yaptı diyeceğim işte. Küfür etmek istemiyorum. Osurum. İyi. Oha lan. Normalde bu çok uzun yükleniyordu. Artık Iron 1'im diye çok hızlı yüklendi. Arkadaşlar bu videolar şimdi ama ay bu videolar ilgi çekici olacak. Çünkü muhtemelen böyle full kill'li geçecek benim seviyemde. Çünkü geçen tur pro bir oyuncu gelmişti sanırım. Bakmadım pek ama sanırım kapattığımda bakmıştım. Sanırım pro bir oyuncu gelmişti. Emin değilim. Attacker mıyız? Defender'ız. Tamam. Slow orb alalım. Hayır. Düşündüm harita çıkmasın. Oha! Bugün üçüncü kere çıkıyor arkadaşlar bu. Bu harita 3 oldu. İki kere sabah çıktı oynarken. Ama sabah arkadaşlar renk oynamadım ya da kompetitif diyeyim. Onlardan oynamadım çünkü normal maç oynadım. Çünkü bu serileri sizinle yapmak istiyorum. Çünkü beni birisi takip ediyor. Bayağıdır video çekmiyorsun diyor. Koymuyorsun diyor. Tanıdığım birisi. Ben de yeni seriyi başlatayım dedim. Hem çok oynamaya başladım şu zamanlar.
Gel benim ana karakterim Phoenix. Arkadaşlar eğer beni Valorant'ta eklemek istiyorsanız Skylord 1903. Beşiktaşlıyım.
Spike planted.
Kara Kartal. Kesin A'dalar. A'dalar, A'dalar. Şurada, şurada, şurada. A'dalar. Kimin canı az? Ah! Öldürün, öldürün, öldür, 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 öldür. Arkadaşlar bu turda rezil olmak istemiyorum ya. Geçen tur zaten rezil oldum. İzleyen bilir.
Enemy remaining.
Kır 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 kır.
Last player standing.
Eğilsiz herif. Oo, geri zekalı. Oo, geri zekalı. Oha! 4 kiralan var bizde. Neyse ben Allah klasik kombomu yapmayacağım. Sadece Spectre, Bariyer, Spectre ve Regen Shield yapacağım. Arkadaşlar yeni bir kombom var bu arada. Geçen tur çok bahsetmedim ama kombom şöyle. Burada Şerif alıyorum sidearm için. Şu Şerif iyi vuruyor, iyi hasar veriyor. Spectre ile de bayağı iyi tarıyorum adamları. Abo. Yine mi A'dalar? A'dalar ya. Of öldüm. Öldürürsünüz.
Spike down A.
Spike down A. Asist yazdı mı la? Oha yine asist yazmış. Sırf iki kere öldüm diye sonuncuyum. Ah be elsiz kazma.
Last player standing.
Kazma. Arkadaşlar bir video daha rezil geliyor sanırım. Baba rezil oluyor.
Just let them try to catch me.
Yanında bir şeyler anlatıyor zaten. Neon mu var lan bizde? Şu sanırım şu karakter boş yapıyor. Bence içimden bir ses B'ye gidecekler diyor. Direkt B'ye baskın atacaklar diyor.
Aynen takımı takip edeceğim. Ölmek istemiyorum.
Assassin.
Kill almam lazım biraz. Kill. Aynen. B'deler. Vallahi doğru tahmin ettim. Aa yok, buradalarmış.
One enemy remaining. Flawless.
Yes sir. Let's go.
Can't use this yet.
Yay. Üçüncü asistim.
Now it's
Oha, ben asist kralı oldum. Abo. Sat. Al. Sat. Bunu al. 50'lendi. Bariyer orb, slow orb. Ya bu arkadaşlar geçen videoda da pingim kötüydü. Anne! Neden internetim çok kasıyor biliyor musun? Ha, tamam. Aa, merhaba diyor. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu turdan sonra bir video daha çekersem interneti bir kontrol edeceğim. Çünkü canım arkadaşım yani biraz kötü oynuyor. İnternet sayesinde. Atakırken duvar taktiğini ben çok iyi yapıyorum arkadaşlar. O Sage'in duvar taktiğini biliyorum yani. Bir tür yaptığını görmüştüm. O yüzden Sage deneyeyim dedim bir kere. Abo öldürürsün öldürürsün hadi oğlum.
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Yes.
Çok komik. Tabii ki de hayır. Ha.
Yes.
Çok komik, çok komik. Çok gülüyorum. İçimden bir ses ağa gidecekler diyor. Ya 3 asistim var. Hiç kilim yok ya. Geliyorlar mı lan?
Duvar orada korkak. Oo! Çıldıracağım. En kötü benim ya, anladık. En kötü benim kardeşim. Tamam mı kardeşim? En kötü benim, anladık. You're dead.
30 seconds left.
Joke's over. You're dead. Arkadaşlar şey bastı. Phoenix özellik bastı eminim. Öyle şeyler diyor. Bağırarak bir şeyler diyordu. Spike down.
Spike down B.
Öldürün lan şunu.
Remaining.
Asist.
Last player standing.
Dördüncü asistim bebeğim.
10 seconds left.
Oh yeah. Spike'ı kurma. Kurma Spike'ı. Kurdurma. Yes.
And remember, etiquette is not doubles. It's just good crime scene etiquette.
Oh yeah. Koyduk bebeğim. Arkadaşlar beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Abone kasıyorum şu anlar. Abone az. B A'ya gidecekler ama korkuyorum babana. Neyse bu tur yani o kadar da rezil demem kendime. Çünkü 4 asistim var hiç killim olmasına rağmen. Ya her kile katkım var. 4 kile pardon. Her kile değil lan, 4 kile.
Someone is B.
Ya ne yapıyorsun Phoenix? Kör ediyor ya. Adama bak.
Spike planted.
Ya bu ne?
Last player standing.
Patladı arkadaşlar. Başka çarem yok. Silahım gitmesin. Eyvah. Niye 1300'üm var benim? Ne diyor? Save round loss. Ölmediğim için mi o kadar az puan veriyor ya? Çıldıracağım ya. Her turu kaybediyoruz. Elsiz ayaksız Ümit yüzünden. Ümit is the baba man. What ya bak, adam kendi kendini kör ediyor. Ya mal mal oğlum mal. Ya ne basıyor ya? Canım gider. Yes.
Spike planted. One enemy remaining.
B'ye mi kurdu lan? B'de yok. A. A. Hadi ya. Çözsene. İpe. Yay. İlk killim. Arkadaşlar çok baba gidiyorum aslında. Bir killim olmasına rağmen katkım çok iyi. 4 kill, 4 asist, 1 kill. Bence çok iyi gidiyorum. Bence. Sizi bilmem. <laughs> Arkadaşlar ben bir tür oynadım normal. Reyna karakterli birisi Full bela atmayı oynuyordu. Adam rakibimizi 11-2'den comeback atmasına izin verip adamlara koymamızı sağladı. 50 falan, 50 kill falan aldık. 50 kill, 50 falan aldı. Ben 10 kill falan aldım ona rağmen ama bayağı iyi aldı. Her öldüğünde ben öldürdüm onu öldüremediğine. Ve onun takım, bir de takım arkadaşlarımız. Ama onun dışında en çok ikinci kill bendeydi. Bu adam eğilsizin teki ya.
Last player standing. Return to dust. My ultimate is ready.
Spike planted.
Last player standing.
Oha! Özel gücümü adamın ölmesi için harcadım ya.
Their teeth will chatter in the cold and dark.
I need this.
Hayır. Hoppa. Geldi baba osurdu. Arkadaşlar bu tur rezil değilim. Ona mutluyum. Çok asistim var. Double kill. Baba koydu. Uf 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 uf. Arkadaşlar kalkıyorum, gösteriyorum. İnşallah çarpmam. Telefonu koydum yere. Arkadaşlar bakın ben şuradayım ya. Kill'den dolayı buradayım. Aslında benim bu adamın önünde olmam lazım. Çünkü o adamın 7 katkısı var. 5 artı 2 7, bir de onun 8 ölümü var. Benim 4 artı 4 8 ve 6 ölümüm var. Yani burada benim aslında burada olmam lazım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir şey fark ettim. Buradaki çıktığımda fark ettim. Buradaki en az ölüm bende. 6 kere ölmüşüm toplam. Yani çok babuşum değil mi? Babuş Bey. Uye. Kaybettik be kazmalar yüzünden.
New fight, new tactics, keep
Adam çok boş konuşuyor ya. Şey konuşuyordu. Phoenix konuşuyor değil mi? Yorumlara yazarsanız da kesin Phoenix konuşuyor. Arkadaşlar ben bir YouTube'da bir şarkı videosu yapmıştım. My Instance diye bir Google uygulamasından komik sesler çıkıyor. Muhtemelen biliyorsunuz. Böyle düğmelere basıyorsunuz. Komik sesler çıkıyor. Sonra koydum. Telif hakkı yedi. Sildim. Kötü oldu yani. Bu ne ya? Arkadaşlar çıldıracağım ya. Bu internet ne? Annem neler yapıyorsa artık yani. İnterneti bitiriyor. Sonunda geçtim ben de şu adamı. Şu kamerayı ayarlayacağım o sırada.
Player standing. Spike down A.
Arkadaşlar gözüktüğü kadar artık. Kamera bozuldu. Düzeltemedim. Düzeltemeyeceğim. Şu anda olmayacak. Shorty alalım. Shield alalım. Herkes bu taraftan gidiyorsa ben bu taraftan. Arkadaşlar muhtemelen bir video daha çekerim annem içeride olduğu için. Genellikle annemle bir şeyler yapıyoruz. Videolar şey izliyoruz. Yeni serilere başladık. Bir film serisine. Diziye başladık diyeyim. Onu izliyoruz genellikle. Bak. Allah.
Enemy spotted A.
Yürü lan.
There, take them! Mark 3. Reloading.
Oha.
I'm done.
Oo, iki kişiler. Alırsın. Hadi oğlum. Öldür.
Ulan yardıma gelsenize, ne yapıyorsun?
Öldür. Öldür Jet. Hadi Jet. Seni izleyeceğim Jet.
Bir daha öldürecek. Bravo Jett. Çok iyisin Jett. Yine de ben senin öndeyim Jett.
Last round before the switch.
Dursun yani Jett yani Jett yani yani.
I need this.
Shorty.
I need this.
Ne diyor? Küfür ediyor sandım arkadaşlar. Atsana silahını, atsana ya bebe. Duvar öğren bak kafana. Bak içinden duvar geçer. Girer.
Need a drop.
Arkadaşlar şu R2'ler duvar kırıyor da L2 ne yapıyor? Hiç emin değilim. Ha, böyle döndürüyor.
Sage kaldır onu.
Your duty is not over.
I saw that.
Fantomunu aldım artık.
Enemy mid. Reloading. 30 seconds left.
Abo oradaymış. Aa, anana. Aa, konsol ayağıma düştü. Aa.
Spike
I always come back. Ayağım.
Kaldı.
Switching sides.